Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkamda gördüğünüz gibi bir bisiklet var. Arkadaşlar şey Darı, biz Darıca Millet Bahçesi'ndeyiz. Trafik kurallarına uyarak bisikletle le, le, ta bu, buraya gelmem gerekiyor. Parkuru bitireceğim.
Şu parkuru şöyle bitireceksin değil mi Yiğit?
Burada kocaman parkur var, kaydıraklar. Ve ben buradaki kocaman parkuru bitireceğim.
Evet. Manzaramız da çok güzel değil mi?
Evet, deniz de var.
Karşımızda denizimiz var. Evet.
Evet, ben başlayayım isterseniz arkadaşlar.
Başla bakalım.
Başlıyorum. Arkadaşlar orada böyle döneceğim falan.
Evet. Giderken sağ şeridi kullan. Nasıl, eğlenceli mi Yiğit? Eğlenceli mi? Tamam. Parkuru bitirdin.
Ay.
Birazcık soğuk var ama kendimizi koruyoruz değil mi? Yanımıza sırt çantamızı aldık herhalde. Neler koydun içine?
Ee, su, meyve suyu,
Evet. Evet.
sa şey,
Bisküvi.
bisküvi, şey, evet, anahtar, anahtar.
Kek. Atıştırmalık. Evet. İhtiyacımız oluyor. <laughs> Evet. Sırt çantası önemli değil mi Yiğit?
<laughs>
Çok önemli. Güzel şeyler. Çünkü hep yanımızda taşıyoruz.
Evet.
Evet. Trafik kurallarına uyuyoruz. Değil mi? Yaya geçidinde durdun.
Evet.
Gördüm.
Durdum.
Evet. İnsan bebek geçebilir çünkü. Burası bir park. Değil mi? Evet. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone atma, olmayı ve like atmayı unutmayın.
Devamını istiyorsanız aşağı yorumlara iki yazın.
Deniz iki yazın. Evet. <laughs> Tamam. O zaman hoşça kal Yiğit. Kendine iyi bak.